Daha yapacak çok şey var. Şehrin manzarasını izlersin keyifle Aydos tepesinden. Ailenle güzel vakit geçirebilirsin gezegen kafelerinde. Konser, fuar, sergi, daha niceleri var Kartal Meydanı'nda. Bir yanda yemyeşil Aydos ormanı, bir yanda adalar manzaram var. Kartal sahilde biraz yürüyüş, yanında kano kürek tesisi. Kordon boyu atalar, Orhan Tepe biraz yukarısını ceviz. Yakacık, Soğanlık, Uğur Mumcu, gençliğinde çok şey değişti. Başkan Gökhan Yüksel, biz hadi Kartal yürüyelim demişti. Trafik parkında çocuklar, daha yapacak çok şey var. Mustafa Necati Yurt Dershane, daha yapacak çok şey var. Makine hangarda teknoloji ama daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. İmar planları hazır ve dönüşüm yeni dönemini bekler. Güvenli ve güçlü bir gelecek için tasarlandı bütün projeler. Şimdi el ele verme zamanı, hadi emin bir şekilde ilerle. İstanbul'un yeni merkezi olacak Kartal verdiğimiz emekle. Sevgi, saygı, dostluğu büyütüdük biz dayanışmada tümeller. Komşularımızla çok güçlüyüz, Kartal için atar yürekler. Yalı, Yunus, Sosyal ve kültür merkezlerinde çok seçenekler ve kendilerini keşfedecekler, sanat öğrenecek genç yetenekler, şenlikler ve festivaller. Daha yapacak çok şey var. Eğitim merkezleri ve kreşler, daha yapacak çok şey var. Cadde ve parkları yeniledik ama daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. Cumhuriyet Mahallesi atamızın parkı, daha yapacak çok şey var. Yukarı mahallede gülüyor yüzler, daha yapacak çok şey var. Karlıktepe, Esentepe, Petrol işte, daha yapacak çok şey var. Çavuşoğlu, Gümüşpınar, Hürriyet'te, daha yapacak çok şey var.
Bu hikayeyle, İstanbul hikayesiyle Kartal İstanbul'un yeni merkezi olacak diye bunun önü açıldı.
Daha yapacak çok şey var.
Ve bu kıymetli.
Kartal'da da İstanbul'da da daha yapacak çok işimiz var. Her zaman yanımızda olun istiyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yolumuz açık olsun.
Gökhan Yüksel, ya inandık biz ona. Çünkü kalbi Kartal sevgisiyle dolar. Gökhan Yüksel, güvendik biz ona. Komşuların seni başkan görmek istiyorlar. Gökhan Yüksel, girdi gençlerle bu yola ve gençlerin genç başkanıyla gurur duyuyorlar. Gökhan Yüksel, yemyeşil bir boya, rengarenk bir kartal hayali var boydan boya. Hiçbir çare bulamamışken düzen derdimize, gencecik bir başkan çıkıp geldi güzel semtimize. Ayrımcı bir dili yoktu, sarılıp kucaklaştı. Gökhan Yüksel konuştukça güven verdi bize. Esnaf komşu çarşı pazar gezer, halk ile konuşur, duramaz hiçbir anda başkan her saniye çalışır. İçten hep gülüşür, bu da sevgiye dönüşür. İnsanın ruhu güzelse sade kendiyle yarışır. Artık kalmadı kuşkumuz, her gün daha da güçlüyüz. Hedef tam yol ileri, vizyonumuz tarihe yakışır. Bir halk adamı çıkar verir ve ezberin karışır. Şimdi parlayacak emekçinin de gençlerin bakışı. Gökhan Yüksel, ya inandık biz ona. Çünkü kalbi kartal sevgisiyle dolar. Gökhan Yüksel, güvendik biz ona. Komşuların seni başkan görmek istiyorlar. Gökhan Yüksel, girdi gençlerle bu yola ve gençlerin genç başkanıyla gurur duyuyorlar. Gökhan Yüksel, yemyeşil bir boya, rengarenk bir kartal hayali var boydan boya. Gökhan Yüksel.
Bu kıymetli. O yüzden motive oluyoruz.
Mert de benim komşum mahalleden.
Teşekkür ederim.
Bu kadar açık, bu kadar sade, bu kadar samimi. Bu güzel duygular için kardeşime teşekkür ediyorum ve plaketi sizin adınıza takdim ediyorum. Kocaman bir alkış istiyorum.